Haydi. Ho! Haydi.
Saldırın!
Karatekin. Aslan eninde hiç pusuya düşer mi?
Burası kurt ini kurt. Senin gibi çakallara mezar olacak. Saldırın!
Durun! Durun dedim! İndirin kılıçları! İndir!
Abla hatun! Bu benim intikam davamdır. Sen karışma.
Hakkından gelinecek olsa Sultan Nurettin gelirdi. Vakitsiz iş yapıp yanlış yapma.
Sultan Nurettin bile ilişememiş bana. Bir avuç cıbrırla haddini aşma Karatekin.
İhanetin ispatlanmadıysa da içimize gömmüş değiliz. Elbet aşikar olacak. O vakit başının üstünde kalkan kılıcımı hiçbir güç indiremeyecek.
Yakında sizin kelleniz gövdenizde kalacak mı? Göreceğiz. Haydi!
Bedeli kelleme de mal olsa ben bu çakalın kellesini almadan rahat etmem abla hatun. Kurtlarım!